Herkese merhabalar. Bugün Hatay'dayız. Ee, Hatay'da motor e, kiralama fiyatları ne kadar bugün hep birlikte göreceğiz. Ee, iki tane motor kiralayacağız. Yanımda şu anda e, Mehmet arkadaşımız ve Yalçın arkadaşımız var. Yalçın arkadaşımızla daha önce e, Kıbrıs'ta video çekmiştim. Onu tanırsınız. Kıbrıs'ta bir gün Survivor adlı e, video çekmiştik Yalçın'la beraber. Mehmet arkadaşımız da bugün bizimle beraber olacak. Gidip e, motor kiralayacağız. E, burada motor fiyatları ne kadar onu öğrenmiş olacağız ve Mehmet bugün bizi e, birkaç görülmesi gereken yere götürecek Hatay'da. O zaman isterseniz hep birlikte gidip motorları kiralayalım ve birazcık e, gezelim. Bugün Yalçın ve Mehmet'le birlikte olacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Motorlarımızı kiraladık. Ee, günlüğü iki yüz T L'den e, daha ufakları vardı, o scooter tarzları. Onlar yüz elli T L'dendi. Biz dağ tarafına çıkacağımız için, biraz yükseğe çıkacağımız için şöyle yüksek motorlar kiraladık.
Bu iki tane motoru kiraladık. Şimdi e, Mehmet ve Yalçın arkadaşımızla gezimize başlıyoruz arkadaşlar. Gezimize başlamadan önce şu an bir tane küçük bir markete geldik. Buradan e, su, içecek bir şeyler alacağız. Sonra gezimize devam edeceğiz. Motorlarımızı buraya park ettik. Şimdi içeceğimizi bu marketten alacağız ve e, yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
Ne alalım?
Su alırdık ama sanırım ufak yok.
Su alalım ya.
Bakalım. Küçük suyumuz var mıydı? En altta küçük su var. Bakayım.
Maalesef küçük suyunuz var. Evet, doğru. En altta.
üç tane su alalım.
Evet. İçecek bir şey istemediniz. Başka bir şey.
Su yeterlidir.
Yeterlidir.
Merhaba, kolay gelsin. Böyle bir markete geldik. Küçük bir market. Buradan suyumuzu alacağız ve yolumuza devam edeceğiz.
Ne kadar yapıyorsunuz? Altı.
altı lira mı?
Şöyle vereyim. Şöyle vereyim.
üç su aldık. altı lira.
Buyurun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hadi yolumuza devam edelim. Ee, Mehmet, şimdi nereye gideceğiz?
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu aldık. Sizi e, kuş bakışı bir yere almak istiyorum. Oradan manzarası da çok güzel olan bir yer.
O zaman e, güzel bir yer değil mi gideceğimiz?
Evet evet. Tamamen doğal ve kuş bakışı derler ya, hani öyle. Güzel bir yer.
O zaman hadi gidelim.
Hadi beraber.
Evet, şimdi Mehmet arkadaşımız bizi e, bir yere getirdi. Buradan e, burada çok güzel bir görüntü var. Böyle arkamda gördüğünüz gibi burayı kuş bakışı, her tarafı görebiliyorsunuz. E, Mehmet arkadaşımıza e, burayı biraz soralım. O da bize anlatsın.
Evet arkadaşlar, e, tepeye geldik. Şöyle bir yer burası. E, çam fıstıkları şu ağaçlar. Diğer iki, iki tane daha kadar e, uzanıyorlar yani. Bayağı çam fıstığı var ağaçlar şöyle.
Ya, bu ağaçların hepsi çam fıstığı.
Evet ama daha yeni ekilmişler bunlar. Daha büyümediler. Bunlar büyüyünce bayağı burası güzel bir yer olur. Şöyle göstereyim şu tarafı.
Burası benim favorilerimden bir yer. En sevdiğim yerlerden bir yer yani. Şuradan da şöyle kuş bakışı göstereyim. Az önce bahsettiğim gibi kuş bakışı derler, evet. Şöyle karşı taraf Antakya şehir merkez zaten. Şurası da Defne Harbiye. Defne Harbiye Mahallesi. Cennet ya. Gerçekten havasıyla, doğasıyla, yeşillikleriyle, tabiatıyla mükemmel bir yer. Az sonra o aşağı tarafa da ineriz. Oradan da güzel yerler var, gösterebiliriz.
Şimdi sularımızı içeceğiz. Şimdi buraya geldik. Bir sonraki durağımız neresi olacak Mehmet?
Bir sonraki durağımız şu an biraz tepesine çıkacağız diğer tarafa.
Az önce şu yukarıdaydık, fıstıklarının olduğu yerde. Ee, bir sonraki durağımız da neresi olacak Mehmet?
Bu tarafa gideceğiz, eski su kemerine.
Şurada e, su kemeri bulunuyor. Daha önceki videomda burayı da çekmiştim ben. E, burayı e, her yıl binlerce kişi gelip ziyaret ediyor. Trajan kemerinin olduğu yere gideceğiz. Oradan da e, bu istikamete doğru devam edeceğiz ve bu iki dağın arasında bulunan e, şelalenin o tarafa doğru ilerleyeceğiz.
Şimdi Trajan su kemerinin olduğu yere geldik. Böyle arkamda görebiliyorsunuz. Burayı zaten e, daha önce ben e, çekmiştim. Trajan su kemerini ve e, o iki dağın arasında bulunan şelaleyi de size çekmiştim. Mehmet, sen e, burası hakkında ne düşünüyorsun? Bize biraz burası hakkında bilgi verebilir misin?
Burası tamamen doğal. Ee, yani gerçekten temiz hava, süzülmüş bir hava. Ee, daha önce Mahir zaten sen tanıtmıştın. Buraya e, yürüyüş için insanlar geliyor zaten. Antakya'dan, e, Defne'den, Hatay, Hatay'ın civarından e, şuradan şöyle yürüyüş yapa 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 tepesine kadar biliyorlar. Az önce de zaten orada çamlıkların olduğu yerde.
Evet.
Oradan da çekmiştik. Orası daha yüksek. Şurada da insanlar dinlenme yerleri gibi yerler yapıyor. Şöyle burası gibi.
Evet, şu karşıda burada
Evet, üzüm asma ağacında oraya yapmışlar. Karşıda bir tane var. Şöyle insanlar dinlenme yapabiliyorlar.
böyle görebiliyorsun.
İnsanlar dinlenme yeri yapabiliyorlar.
Şimdi bu yoldan devam edeceğiz. Daha önceden şu iki dağın arasında bulunan e, şelaleyi size çekmiştim. Bu yoldan doğru biraz daha devam edeceğiz. Sonra e, önümüzü kapatacağız. Trajan kemerinin yanından düm devam ettik ve buraya geldik. Burası e, daha önce size göstermiştim. İki dağın e, arasında şelale akıyor. Şu gördüğünüz yerden daha önceki videomda zaten çekmiştim. E, buraya insanlar aşağıdan yürüyerek geliyorlar. Ta yukarı doğru devam ediyorlar. Şu anda e, su gözükmüyor. Arkamda gördüğünüz gibi buradaki şelale şu anda gözükmüyor. Çünkü genelde e, yazları bu su kuruyor ama kışın oradan sürekli e, su akıyor. Bazı insanlar buraya geldiklerinde yürüyerek gelmek istemeyen insanlar arabalarını, arabalarını ya aşağıda bırakıyorlar ya da şurada bırakıyorlar. Arabayla ya da motosikletle geldikleri zaman yürümek istemeyenler gördüğünüz gibi şimdi bizim bıraktığımız gibi arabalarını ya da motorlarını burada bırakıyorlar. Ee, yukarı doğru yürüyerek devam ediyorlar. Ee, hemen şurada da yan tarafta da e, bir tane çeşme bulunuyor. Burada görebiliyorsunuz. Bu çeşme e, yaz kış çok soğuk akıyor. Buz gibi su var bu çeşmede. Buradan da suyunuzu içebiliyorsunuz.
Evet, şimdi arkadaşlar bugün e, iki tane motor kiraladık Mehmet arkadaşımızla beraber. E, günlüğü iki yüz T L'den kiraladık. Eğer buraya yolunuz düşerse ve motor kiralamak isterseniz e, iki yüz liradan günlüğünü kiralayabiliyorsunuz. Daha küçük motorları ise e, scooter tarzı motorları yüz elli T L'den kiralayabiliyorsunuz ve e, bir gün boyunca gezebiliyorsunuz. Mehmet ve Yalçın arkadaşımızla bugün motor kiraladık ve e, turladık, gezdik, dolaştık. Bugünü de bitirmiş olduk. E, diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin.